5 kardeşimize bir doğum günü hediyesi babında
Allah.
bir nacizane bir hediyemiz olacak kendisine.
Eyvallah hocam.
Bunu alıyoruz.
Tam tam tamına olmuş 78 VP.
Kronan Vandal kardeşimize hayırlı olsun.
<laughs>
Yükseltmelerini de yapalım hemen.
Eyvallah. Kesene bereket kardeşim. Değil mi kanka? Site bakiyesinden alıyorsun. Ha tamamlandı, korktum bir.
Şu rengini açalım.
Kanka bir de Regal pem kırmızısını aç, bir de Regal kırmızısını. Regal kırmızısı. Ha, mükemmel oldu. Kesene bereket kardeşim.
Ne demek kardeşimsin?